Şey bir tane penis bankasından penis alan bir kadın var.
Girmediniz yani polemiklerin.
Neydi? Penis bankasından penis alan bir kadın vardı.
Penis almadı, sperm aldı, penis aldı.
Ay pardon, sperm, pardon,
<laughs> Leyla Hanım.
Ay pardon, o bize söylemişti yine bir şeyler. Biz hiçbir şey söylememiştik. Ay <laughs> yanlış dedim.
Şimdi böyle söyleyince sonra insanlar sizin için ne düşünüyor?
Ay.
Yani penisle spermi karıştırabiliyorsun. Bir reklam arası verelim.
Ay ne bileyim, normal bir şey değil ki, karıştır yani. Hani <laughs> öyle bir banka.
Reklamlardan sonra devam edelim sevgili seyirciler. Leyla Hanım için enteresan laflar söyledin. Düzeltmek ister misin? Yoksa daha önce de böyle bir şey söyledin mi?
Düzelttim. Düzelttim.
Öyle mi?
Yok canım. Ya ben hep bazen pot kırıyorum. <laughs> Yanlışlıkla.
Neden kırıyorsun? Sonra da kabul etmiyorsun.
Yanlışlıkla oldu. Ağzımdan öyle çıktı. Bazen çıkıyor insanın ağzından yanlışlıkla. Ne bileyim öyle çıktı ağzımdan yani.
Ama biraz daha dikkat etmen gerekmiyor mu? Yani üniversite bitirmişsin. Söylediğin laf da çok enteresan bir laf. Ben bile söyleyemiyorum. Söylediğin insan <laughs> enteresan. Yani spermle penisi karıştırır mı bir insan, senin yaşında bir insan? Ondan sonra da
Hayır, ben onunla onu karıştırmadım. Bankasını karıştırdım. Hani birden bir ağzından öyle çıktı. Hani tabii ki de o ikisini karıştıracak halim yok ama hani ben pek ilgilenmiyorum hani mesela sperm bankalarıyla falan. Hani o yüzden
ama penis bankası da olmadığı için bankayı da karıştırmış olman.
ne bileyim sperm bankası olduğunu da bilmiyordum. İlk defa duymuştum ben. Ondan sonra sanki aklımda penis bankası gibi kalmış. Şimdi düşününce de çok komik, gerçekten öyle bir banka olduğunu düşünemiyorum. Çok komik yani. <laughs>